Harcama yöntemlerimizin de helal ve meşru olması lazım. Nereye harcadın? Hocam benim malım, ben çalıştım, ben kazandım. Ben çalıştım, ben kazandım. İstediğim yere harcarım diyebilir misin? Şimdi tam burada zekat devreye girecek. Allah Celle Celaluhu buyurur ki: ve fî emvâlihim hakkun lissaili vel mahrum. Varlıklı olanların, malı mülkü olanların mallarında yoksulun, sailin, mahrumun, o malı elde edemeyenin hakkı vardır. Ya hocam benim malımda niye yoksulun hakkı olsun? Ben çalıştım, ben kazandım. Allah o hakkı verendir. Çalışma imkanını sana veren Allah'tır. Tutacağın eli sana veren Allah'tır. Bana veren Allah'tır. Göreceğin gözü sana bana veren Allah'tır. Hesap edeceğin aklı veren Allah'tır. Hep söylüyoruz. Şu beyin damarlarımızdan bir tanesi küçücük çatlayıverse bu konuşan dil konuşabilir mi? Bir beyin kanaması geçirsek Allah korusun. Zor mu? Geçirebilir insan. Tansiyonu fırlar. İki dakika içerisinde insan el ayağı tutmaz, dili dönmez hale gelebilir mi? Gelmiyorsak bunu sağlayan kimdir? Allah'tır Celle Celaluhu. Her şeyimizi ona borçluyuz. Her şeyimizi ona borçluyuz. Dilese elimizdeki malın tamamını bir dakika içerisinde kullanılamaz hale getirecek olan Allah'tır Celle Celaluhu. Mal durur ama benim aklımı kayb alır elimden, ben kullanacak hale gelemem. Dolayısıyla ben çalıştım, ben kazandım, benim hakkım, benim malım, kim karışır kardeşim, benimle beraber mi çalışıp kazandı gibi sözler cahil sözlerdir. Müslümanın söylememesi gereken sözlerdir. Müslüman bu sözleri söylemez. Allah Celle Celaluhu kimine imtihan gereği, kimine fazla verir, kimine az verir. Kiminin imkanlarını aşar, kimininkini daraltır Cenab-ı Hak Teala Hazretleri. Hepsinin neticesi imtihandır. Hepsinin neticesi hesap verilecektir Rabbimizin huzurunda. Dolayısıyla malı kazanma yöntemleri de, yöntemlerin helal olması gerektiği gibi harcama yöntemlerinin de ve yerlerinin de helal olması gerekir.